Teknoloji İzle'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuklarımız Samsung'un SSD'leri 870 EVO 1 TB'lık ve 250 GB'lık arkadaşlar. SATA 2, 2.5 inçlik diskler. Bunların incelemesini yapacağız. Hemen kutu açılışına başlayalım ve özelliklerini sunalım. Daha sonra ise bilgisayarda hız testi yapacağız arkadaşlar. Bize ne gibi hızlar sunuyor, buna bakacağız. Şöyle açalım. Şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Onun dışında diskimiz, SSD'miz daha doğrusu. Şunu da çıkaralım hemen. Yine kullanım kılavuzumuz ve SSD'miz. Şöyle ürüne bir yakından bakalım. Şu şekilde. Göründüğünüz gibi 2,5 inçlik bir hard disk kadar ince. Ürün özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, 870 Evo'da depolama belleği olarak VNAND 3 bit MLC teknolojisi bulunuyor. MKX teknolojisi sayesinde yani kontrolör 560 MB okuma hızı, 530 MB ise yazma hızı sunmakta. Üründe LPDDR4 DRAM bulunmakta. 1 TB'da birlik, 2 TB'da 2'lik, 4 TB'da 4'lük bulunuyor. 500'lükte ise 512'lik bir ön bellek okuması bulunuyor arkadaşlar. Diskleri, daha doğrusu SSD'leri laptopumuza takalım ve hız testlerine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Crystal Disk Mark programı ile hız testimizi yapalım. Şuradan diski testini yapacağımız diskimizi seçelim. Çünkü Windows'un da kendi diskleri bulunuyor. Burada hata yapmayın arkadaşlar. Al diyelim. Ve hız testimiz başlamış olsun. Şu anda 1 TB'lık olan Samsung 870 Evo'nun hız testini yapıyoruz. Daha sonra 250 GB olan modelin hız testini de yapacağım arkadaşlar. İkisini yan yana getiririz. İkisi de aynı ürün zaten. Sadece ön bellekleri farklı. Biri daha yüksek, biri daha düşük. Hız testinin bitmesini bekleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi testimiz bitti. 549 okuma, 510 yazma hızımız ve diğer seçenekleri de görüyorsunuz. Şimdi 250 GB'lık olan versiyonun testini de yapayım. Sonra ikisini de karşılaştırırız. Evet arkadaşlar, şimdi 250 GB'lık Samsung 870 Evo'yu taktım. Bunun testini yapalım. Şu şekilde hemen başlatalım. Şunu da açalım arkadaşlar. Bu da 1 TB'lık 870 Evo'nun test sonuçları karşılaştırmasını da görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Gördüğünüz gibi birbirlerine zaten çok yakın değerler veriyor. Buradaki 1 TB'lıktı, buradaki de 250 GB'lıktı. Şimdi ekstra olarak Samsung Magician yazılımı var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Burada diskinizin, SSD'nizin sağlığını gösteriyor. Arkadaşlar ne kadar veri yazılmış bunu gösteriyor. Kaç derece olduğunu yazıyor. Şuradan da update, yani yazılım güncellemesi şu an güncel gözüküyor. Buradan da yazılım güncellemesi varsa yüklemesini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dosyalarınıza veya SSD'nize şifre atabiliyorsunuz. Güvenli bir şekilde SSD'nizi buradan sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olalım. Ve videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Aklınızdaki soruları yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Uygun zamanda cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.